Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen dersimizde Türkçe ders kitabı üçüncü Lale temalı konumuzun kelime ve okuma anlamı yapmıştık. Şimdi dinleme anlama, konuşma olarak sizinle devam edeceğiz. Şimdi bu arada kitabımızı açıyoruz. on ikinci konumuzu. Elinizde kitaplarınız varsa açalım. Ödev vermiştik size hatırlıyorsanız. Verdiğimiz ödev neydi arkadaşlar? Türkçe okulumda bununla bahsetmiştik. Evet, şimdi de arkadaşlar hızlı bir şekilde geçen konularımızı geçtikten sonra şimdi arkadaşlar dinleme anlama yapıyoruz. Burada burada dinleme anlamayı yapalım beraber. Şimdi burada dinleyelim ve sorulara beraber cevaplayacağız.
Bir. on A sınıf öğrencileri Türkiye turuna çıkacak. Öğrencilerin Türkiye turu planlarını dinleyiniz. Gidecekleri şehirleri ve orada kaç gün kalacaklarını işaretleyiniz. Türkiye turu.
on A sınıfı ara tatilde bir Türkiye turuna çıkacak. Gidecekleri tur şirketinin şöyle bir gezi planlaması var. Öğrenciler önce Konya şehrine gidecekler ve orada iki gün kalacaklar. Daha sonra Kapadokya'ya geçecekler ve orada bir gün kalacaklar. Öğrenciler daha sonra uzun bir kara yolculuğu yapacaklar ve Şanlıurfa'ya gidecekler. İki günlük Şanlıurfa gezisinden sonra Erzurum'a gidecekler. Burada bir gün kalacaklar. Erzurum'dan trenle Bursa'ya geçecekler ve Bursa'da iki gün konaklayacaklar. Öğrenciler en son İstanbul'a geçecekler ve burada üç gün kalacaklar. Böylece Türkiye turunu tamamlayacaklar.
Evet arkadaşlar, bir tur var. Konağı sınıfı, Türkiye turu. Türkiye'nin bir başından diğer başına kadar bir yolculuk yapıyorlar. Karayoluyla. Evet, ilk önce nereye gideceklerdi arkadaşlar? Evet, cevapları alalım. Konya'ya. Kaç gün kalacaklar? İki gün kalacaklar. Çok güzel. Arkadaşlar Konya güzel bir yer. Konya'nın meşhuru incisi olarak bilinen kim? Bir büyük bir ee, şair, edebiyatçı var. Kim arkadaşlar? Mevlana Celaleddin Rumi. Kendisi Afgan kökenlidir ama Konya'da yaşamıştır. Orada e, yaşadığı için e, mezarı ve türbesi, medresesi var. Gidip görmeye değer.
Kapadokya arkadaşlar çok önemli, güzel bir yer. Tarihi e, yerler. Böyle küçük küçük e, ev, e, evler var. Doğal yapılmış. Gidip görebilirsiniz. Kapadokya'da kaç gün kalıyorlar? İki gün. Buradan nereye gidecekler? Antakya'ya gidiyorlar mı? Gitmiyorlar. Mardin'e gidiyorlar mı? Gitmiyorlar. İstanbul'a en son İstanbul'a gideceklerdi. Kaç gün kalacaklar? Üç gün kalacaklar. Şanlıurfa iki gün. Şanlıurfa çok özel bir yer arkadaşlar. Hazreti İbrahim Peygamber ateşe atıldığı yer diye biliniyor. Orada e, Balıklı Göl var. Bu Balıklı Gölü görmek lazım. Ateş su olmuş. Odunlar, ateşin içindeki odunlar da balık olmuş. Öyle bir kerameti var. Tabii hikayenin başını ve sonunu siz farklı bir şekilde devam edip okuyup öğrenebilirsiniz. Pamukkale güzel bir yer. Gidiliyor mu? Gidilmiyor. İzmir, evet bizim şehir İzmir. Giden var mı? Yok. Bursa'ya gidiliyor mu? Bursa'da çok güzel Osmanlı Devleti'nin kurulduğu ilk yer. E, gidip görmeyi değer. Meşhur e, Uludağ'sı var. Orada da görebilirsiniz. Meşhur tatlısı var. Kestane tatlısı orada yiyebilirsiniz. Meşhur İskender arkadaşlar, kebap diye söylenen asıl Bursa'da yiyeceksiniz. Oradaki tatlı çok şey, İskender döner çok güzel. Erzurum'da kayağıyla meşhur bir yer. Türkiye'nin doğusunda ya da doğu tarafında diyebiliriz. Soğuk bir yer. Kayak yapılan yerler çok güzel ve olimpiyatlar orada yapılıyor. Evet, dinle anlamamızı bitirdik. Şimdi ikinci bir dinleme anlamaya geçiyoruz. Burada arkadaşlar neymiş? Dinleyiniz ve aşağıdaki boşluk kelimede doldurunuz. Bir turlar var arkadaşlar. Bir İspanya turu, Umre turu ve Kapadokya turu. Fiyatları ne kadar? yedi yüz elli euroymuş. İşte turlar. Ee, buraya ne yazabiliriz? dört gece, beş gün. Hangi şehirlere? Madrid, Barcelona, Barcelona. Diğeri birazdan öğreniriz. Fiyatı ne kadar? iki bin iki yüz, iki bin iki yüz elli dolar. sekiz gece, dokuz gündüz. Mekke, Cidde, Umre. Umre'ye giden var mı bu arada? Umre çok güzel bir yer arkadaşlar. İnşallah ömür olursa gidersiniz. İnşallah ben de giderim. Kapadokya Türkiye'de bir yer. Fiyatı belli değil. iki gece üç gün. Bir görümü Avrupa. Bununla ilgili bir dinleme var. Dinleyelim bakalım.
iki. Dinleyiniz ve aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz.
İspanya turu. Fiyatı yedi yüz elli avro. Süresi dört gece beş gün. Ziyaret edilecek şehirler Madrid, Barcelona, Malaga.
Umre. Fiyatı iki bin iki yüz elli dolar. Süresi sekiz gece dokuz gün. Ziyaret edilecek şehirler Mekke, Medine, Cidde. Kapadokya turu. Fiyatı beş yüz Türk lirası. Süresi iki gece üç gün. Ziyaret edilecek yerler Ürgüp, Göreme, Avanos, Kayseri.
Evet, dinlemede arkadaşlar dört gece dokuz Malaga ve Medine'ye de gidilecekmiş. beş yüz T L'ymiş. Ve Kayseri'ye de gidilecekmiş. Evet arkadaşlar, diğer bir dinleme anlamıyla devam edelim dersimize. Evet, burada bakalım neymiş. Dinliyoruz.
üç. Dinleyiniz ve duyduğunuz isimlerle resimleri eşleştiriniz.
Ben Serkan Acar. Otel odam dağ ve deniz manzaralı. Zaman zaman balkona çıkıp çay içiyorum.
Ben Sema Güler. Otel odam çok geniş ve ferah. Odam şehir manzaralı. Özellikle geceleyin odamdan şehir çok harika görünüyor.
Ben Nurcan Kaya. Otel odam küçük ama çok kullanışlı. Odamdan denizi ve gemileri seyretmek mümkün. Zaman zaman pencere kenarında oturup denizi seyrediyorum.
Ben Orhan Uysal. Bir otelin yedinci katında orman manzaralı bir odada kalıyorum.
Evet arkadaşlar, burada cevaplar alalım. E, cevaplar almadan önce sizlerle konuşalım. Burada sizin gittiğiniz en son otel odasının e, neresi, nasıl bir manzarası vardı? Denize bakan manzarası, göle bakan manzarası, şehir bakan manzarası ya da şunu da diyebiliriz. Odanızın penceresi nereye bakıyor? Ee, mesela şehir manzarası nasıl, güzel mi, gözüküyor mu? Evet, bunları konuşurduk. Şimdi sorulara cevap verelim beraber. Evet, zamanımız kısıtlı olduğu için şu şekilde cevaplıyorum. Sizler Türkçe okulundan devam edersiniz arkadaşlar. Evet. Nurcan Kaya nereye gidiyormuş arkadaşlar? B. Odasında ne varmış? Deniz ve gemi manzarası. Küçük de olsa güzelmiş yani. Ve Orhan Uysal nereye gidiyormuş? Dağ manzaralı bir odada kalıyormuş. Evet, Sema Güler neredeymiş? Şehir manzaralı bir yerde kalıyormuş. Serkan Acar nerede kalıyormuş? Dağ ve deniz manzaralı bir odada kalıyormuş. Evet, diğer bir dinleme anlamaya geçiyoruz beraber. İlk önce bir ekranı büyütelim şöyle kısaca.
Evet, dinleme yapalım.
dört. Metni dinleyiniz. Boş odanız var mı?
İyi günler. Boş odanız var mı?
Var efendim. Nasıl bir oda istiyorsunuz?
Tek kişilik bir oda istiyorum.
Şehir manzaralı, havuz manzaralı ve dağ manzaralı odalarımız var. Hangisini tercih edersiniz?
Dağ manzaralı olsun lütfen.
İstediğiniz nitelikte beş, dokuz ve on dördüncü katta odalarımız var. Odanızın kaçıncı katta olmasını arzu edersiniz?
Dokuzuncu kat olabilir.
Hmm.
Kaç gün kalmayı planlıyorsunuz efendim?
İşime bağlı ama şimdilik beş gün kalmayı düşünüyorum.
Lütfen şu formu doldurur musunuz? Ben de odanızı hazırlatayım.
Sormayı unuttum ama odanızın balkonu var mıydı?
Maalesef efendim. Dağ manzaralı odalarımız balkonlu değil. Sadece şehir ve havuz manzaralı odalarımızın balkonu var.
O zaman odamı değiştirmem mümkün mü?
Elbette. Nasıl bir değişiklik yapmamızı istersiniz?
Aynı katta şehir manzaralı bir odanız varsa orada kalabilirim.
Hemen kontrol ediyorum efendim. Evet var. Aynı katta dokuz yüz on beş numaralı oda şehir manzaralı ve balkonlu. Görevli arkadaşımız sizi odanıza götürecek.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Önemli.
Evet, şimdi buradaki soruları beraber cevaplayalım. Müşteri kaç kişilik bir odada bir oda istiyor arkadaşlar? Hemen bakalım. Tek kişilik bir odada otel ne tür ne tür odaları varmış arkadaşlar? Şehir manzaralı, havuz manzaralı, dağ manzaralı arkadaşlar odalar varmış. Müşteri kaçıncı katta kalmak istiyor? dokuzuncu katta, doğru. Müşteri otelde kaç kalmak istiyor? Evet, doğru cevapları alalım. Evet, beş gün diyenler doğru. Müşteri dağ manzaralı odada kalmaktan ne için vazgeçiyor? Doğru cevabı kim söyleyecek? Çünkü odada balkon olmadığı için. Evet arkadaşlar. Dinleme anlamayı burada bitirdik. Şimdi konuşma ve diyalog kurmayla ilgili alanlarımız var. Onları beraber tekrar edelim. Şöyle bakalım biraz. Ekranı büyütelim biraz daha siz daha rahat görebilirsiniz. Buradan elinizde kitap olmayan öğrencilerimiz var. Evet, diyalog kuralım. Ayşe yaz tatilinde nereye gidecek biliyor musun? Duyduğuma göre Antalya'ya gidecekmiş. Burada diyalogları beraber oluşturalım. Siz de tekrar etmiş olursunuz. Alper yaz tatilinde nereye gidecek biliyor musun? Duyduğuma göre İzmir'e gidecekmiş. Çiğdem yaz tatilinde nereye gidecek biliyor musun? Duyduğuma göre Berlin'e gidecekmiş. Kerim yaz tatilinde nereye gidecek biliyor musun? Duyduğuma göre Madrid'e gidecekmiş. Evet, diyalogları oluşturduk arkadaşlar.
Burada bir e, diyalog var. Bunu beraber şöyle okuyalım. Tabii diyalog yapmak isterdik sizinle. Emek Otel, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? altı kişilik rezervasyon yaptırmak istiyorum. Ne zaman için rezervasyon yaptır, yaptıracaksınız, yaptıracaktınız? yedi on dört Ağustos. Adınız soyadınız Hüseyin Demir. Hüseyin Bey, rezervasyonunuzu yaptım. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır, teşekkür ederim. Burada şimdi hem diyalog hem de şey kuracağız. Bu şekilde nasıl olacak beraber bakalım şimdi. Şöyle birinciyi yapalım. Ee, Konak Otel, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Şöyle herkes görürsün. altı, dört kişilik rezervasyon yaptırmak istiyorum. Ne zaman için rezervasyon yaptıracaktınız? bir on beş Ocak. Adınız ve soyadınız Özgür Deniz. Hüseyin Özgür Bey, rezervasyonunuzu yaptım. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır, teşekkür ederim. Evet, şurayı da biraz daha küçültelim. İkinci diyaloğu yapalım. Em, e, Kardeşler Oteli. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? İki kişilik rezervasyon yaptırmak istiyorum. Ne zaman için rezervasyon yaptıracaktınız? on beş otuz Temmuz rezervasyon yaptırmak istiyorum. Devam edebilirsiniz. Adı ve soyadınız Selma Yılmaz. Selma Hanım, rezervasyonunuzu yaptım. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Elif Hanım'ı size bırakıyorum. Siz devam edersiniz. Burada yani tatilinizi belirlediniz, günleri belirlediniz. Bir telefonla rezervasyon yaptırıyorsunuz. Gideceğiniz otelde ailecek mi gideceğiniz, arkadaşlarınızla mı gideceğiniz veya çocuklarınızla gidecek. Ona göre sayıyı belirleyip size ona göre oda ayarlanıyor. Diğer bir diyalog var. Onu da yapalım. Ee, şöyle beraber. Buyurun, size yardımcı olabilirim. Tek kişilik bir oda istiyorum. Odanız kaçıncı katta olsun? Beşinci katta. Beşinci katta lütfen. Adını soyadını İbrahim Öztürk. Evet arkadaşlar, burada telefonla değil yüz yüze bir ifade var. Burada bir tane örneği beraber yapalım. Diğerlerini artık siz kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim? İki kişilik bir oda istiyorum. Odanız kaçıncı katta olsun? Burada bakalım. Üçüncü katta olsun. Üçüncü katta lütfen. Adını soyadınız Ayten Kaya. Evet, bir de arkadaşlar bazı şeyler. Şu ikinciyi de yapalım. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim? Bir suite oda istiyorum. Bir kişilik bir Bir suite oda istiyorum. Suite ne demek arkadaşlar? Bilen var mı? Sesler geliyor. Evet, aferin onlara. Suite tuvalet banyosu odanın içinde olan yere suite, suite oda denir. Odanın kaçıncı katta olsun? Yedinci katta lütfen. Adınız soyadınız Oğuzhan evet arkadaşlar. Evet, burada da konuşma metnini bitirdikten sonra arkadaşlar hızlı ve bir şekilde yazmaya geçiyoruz. Bunu beraber okuyoruz ve boşlukları dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, boşlukları dolduralım. Nevin Hanım'ın soyadı ne? Nevin, Nevin Hanım'ın soyadı ne? Soyadı Özlem Özdemir arkadaşlar. Nevin Hanım vize hangi şehirden almış? Bakalım hangi şehirden almış? Vizeyi aldığı şehir Ankara. Nevin Hanım nerede yaşıyor? Arkadaşlar bakalım nerede yaşıyormuş? Yaşadığı yer Türkiye'ymiş. Nevin Hanım nereye yolculuk yapacak? İngiltere'ye yolculuk yapacakmış arkadaşlar. Evet, şimdi buradaki yeri beraber dolduralım. Nasıl dolduracağız? Evet, uzunca biraz bakalım. Buraya kendimize yazacağız arkadaşlar. Size bir tatil bileti, uçuş bileti. Nereden nereye? İstanbul'dan Paris'e. Siz gidiyorsunuz arkadaşlar. Hangi uçak yoluyla? Atatürk Havalimanı'ndan uçuş numarası. İstanbul'dan Paris'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Adınızı buraya yazıyorsunuz. Soyadınızı, milletinizi. Millet demek arkadaşlar ne demek? Türk, Kırgız, Kazak, Rus, Özbek, Arap, Amerikan, Amerikalı. Pasaport numarası buraya yazıyorsunuz. Evet. Uçuş numarası. Şurada uçuş numarası şu olsa gerek. Yaşadığı ülke, Kırgızistan, Türkiye. Geldiği şehir, geldiği şehir neresi olabilir? İzmir, İzmir. Burasına Bişkek yazabiliriz, Oş yazabiliriz. Vize aldığı şehir Ankara. Vize tarihi, işte vize tarihi alınca verildiği yer. Türkiye'nin bulunacağı adresi, evinizin adresi ve şehir, bulunduğunuz şehri yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde formu aktif olarak doldurursunuz. Evet, dersimin sonuna doğru gelmekteyiz. Bununla ilgili birkaç şey var. Onları sizinle paylaşalım. Bir seyahate çıkacak olsaydınız yanınıza neler alırdınız yazınız. Arkadaşlar bir yolculuğa çıkarken yanımızda ne olmalı? Birinciden pasaport arkadaşlar. İkinciden pasaportun gideceğimiz yerde vize. Üçüncüden rezervasyon. Gideceğimiz tatilde kalacağımız yerle ilgili rezervasyon. Üç, bavul. Bavulun içinde eşyalarımız, giyimlerimiz e, gibi şeyler. Başka neler olabilir? Bunları siz düşünün. Videonun altında paylaşın arkadaşlar. Sizden bu konuda bilgi istiyoruz.
Evet, burada da arkadaşlar bu soruları kendi aşağıdaki cevaplara uygun sorular yazınız. Evet, buradaki soruları beraber yazalım. Yaz tatilinde Viyana'ya gideceğim sorusu nasıl olmalı? Yaz tatilinde nereye gideceksin? Evet. Hayır, tatil için henüz plan yapmadım. Burada nasıl bir soru yazabiliriz? Tatil için bir plan yapmadım. Yaptım mı? Evet, üçüncü, otelinizde bir hafta kalmayı düşünüyorum sorusu ne olmalı? Otelinizde ne kadar kalmayı düşünüyorsunuz? Boş odanız var mı? Üzgünüm, boş odamız yok. Hafta sonu için rezervasyon yaptırdınız mı? Evet, hafta sonu için rezervasyon yaptırdım. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dil bilgisini başka bir arkadaşımız anlatacak. Sizde söylemek istediğim birkaç şeyler var. Ders kitabından ziyade Türkçe okulu ile ilgili size söylemek istediğim e, arkadaşlar, Türkçe okulunda Türkçe okulu yaz, e, Türkçe okulu temalarınızı bitirdiyseniz sertifikayı almayı unutmayın. Ücretsiz bu sertifika size Türkçe bildiğinize dair sertifika verilecek. Sertifikanızı alın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. İnşallah sizin için e, açıklayıcı, anlatıcı bir dil kullandım. Hepinize başarılar diliyorum. İyi tatiller diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize